Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Samimi bir video çekmek istedim. Hani beni takip ediyorsanız benimle ilgili çoğu şeyi bilmenizi istiyorum. O yüzden de en çok nerede vakit geçirdiğimi, videolarımı nerede çektiğimi sizlere göstermek istiyorum. Bu girişte sizi çok fazla oyalamak istemiyorum. O yüzden şimdi kısaca odanın bir videosu gelsin, sonrasında odayı gezmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, oda turuna başlayacağım. Ama nereden başlayacağıma henüz karar veremedim. Ee, çalışma masası kısmından başlamak istiyorum. Evet, şimdi oraya gidelim. Ee, çalışma masası kısmında ilk olarak buradan başlamak istiyorum. Çünkü bunun gerçekten çok saçma sapan bir olayı oldu. Köpük sağ olsun gene. Bu arada bu da köpüğün su şişesi. Bir gece bunun storiesini de atmıştım hatta. Beni Instagram'dan takip edenler belki hatırlarlar. Köpük gecenin bir yarısı çalışma masasının üstüne çıkıyor. Merakına yenik düşerek de e, bunun tepesine çıkıyor. Ama üç buçuk dört kilo olduğu için bu tabii onu taşımıyor. Dolayısıyla bu böyle bu şekilde üstüne en ufak bir... Aha, oldu bak. İşte bunu böyle kırıyor köpük. Üstüne en ufak bir baskı uyguladığınız zaman ay düşüyor. Yapamadım şu anda. Burada böyle basit kalemlik falan var yani. Bu saat şu an çalışmıyor. Ama bu saatin olayı da şu ki ortaokuldaydım galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Yılbaşı çekilişi yapmıştık. Sınıf öğretmeni de herkese e, yılbaşı hediyesi almıştı. Bana da bu saat çıkmıştı. Bunu da ben tutuyorum hala. Böyle arkasında da bu pil taksam çalışacak aslında da. Bu da işte okulun vermiş olduğu, tanıtım gününde gitmiştik. O zaman vermişlerdi.
Bu kalemleri diyecekseniz de eğer, babamlar bir keresinde Ankara'ya gitmişlerdi. İşte kendine saat almış ofise koymak için ama ben çok beğendiğim için el koydum. Bu arada bu kalemin tekini kaybettiğim için aynı renk uyumu olsun diye buraya başka bir gri kalem koydum. Yoksa bu bunun teki değil. Burada da kalemliklerim falan var. Burada bir bilgisayarımız. Burada iki tane de ders kitaplarının, defterlerin olduğu dosyalık var. Çalışma masası bu kadar. Bu çantayı da hatırlatayım arkadaşlar. Bu video yayınlandığı zaman eğer bir terslik olmazsa bu çantanın da çekilişi başlamış olacak. Dolayısıyla şimdi Instagram adresimi bırakıyorum. Çekilişe katılmak isteyenler de oradan katılabilirler. Bunu da böylelikle hatırlatmış olayım. Çantayı hatta burada da böyle kısaca bir göstereyim size. Böyle şu şekilde bir çantamız var. Çantayı kazanmak isteyenler Instagram'a geçebilirler. Beni takip edip postun altındaki şartları uygularlarsa çekilişe katılma hakkına kazanabilirler tabii ki. Çekmecelerden üçüncü çekmeceyle başlamak istiyorum. Aslında dağınık değil, gayet toplu bir alan. Ama işte kablo kablo olduğu için dağınık gözüküyor. Şunları şöyle şuradan çıkarayım. Ee, hoparlörler var, kulaklıklar var, metre var, C D çalar, mikrofonum falan var burada böyle. Arada Sibel Can'lık oynuyoruz. Ee, büyüteç var ya, o neden var onu bilmiyorum. Burada gene bir küçük hoparlör, fotoğraf makinesi. Ee, bir de burada şöyle bir şey var. Bir ara gitar dersi vardı lisedeyken. Gitar duruyor. Dedim bu da dursun. Belki yarın öbür gün tekrar işte kendimi geliştirmek istersem diye tutuyorum onu öyle. Aslında şu çalışıyordu. Bunu Trendyol'dan almıştım da. Sonra bozuldu bir anda. Işıkları yanmamaya başladı. Ama işte normal Instagram'a story atarken veya kendimi çekerken falan gene kullanabiliyorum yani buraya şey yapıp. Bir üst çekmecesinde ders kitapları var, ders notları var. Bu arada bu da neymiş? Parmak boya, yok ahşap boyası, akrilik ahşap boyasıymış. Burası böyle. Şimdi burayı açacak olursam da burada anaokulu karnesinden lise sona kadar aklınıza gelebilecek her şey var. Bir şey yok burada, işte analar falan, ana çekmecesi burası. Ee, ikinciyi gösterdim. Şurada ne var? Ha, burası da kablo kablo. Burada şöyle kullanmıyorum. Ee, bunlar aslında yedek kablolar. Yani şu an kullandığım şarj aleti bozulursa falan buradan seçiyorum, deniyorum. Bozuk olanları atıyorum. Çalışanları kullanıyorum yani. Öyle. Koli bandı var. Adaptörler. Da bunlar var.
Çekmeceler bu kadardı. Köpük gene burada. Beni yalnız bırakmıyor sağ olsun. Köpük merhaba demek ister misin? Evet. Anladık. Teşekkürler. Bobby ile başlayalım. Hatta sizin için onu indireyim de. Ay düştü. Şöyle şurayı oturtayım. Şöyle gel. Perdeyi ezdin. Şöyle uzaktan bir göstereyim size Bobby'yi. Eskiden bu böyle daha dolgun dolgundu. Şimdi böyle söndü. Eskiden kafası falan düzgünce dururdu. Şimdi bizim şekil vermemiz gerekiyor. Bu bayağı eski bir ayı. Ben ya varmışım, yeni doğmuşum ya da ben yokken almışlar. Yani ya benden büyük ya da benimle yaşıt olması lazım. Burada böyle çok tatlı bir kırmızı kurdelesi var. Çok fazla anlatılacak bir şey yok aslında yani. Çok tatlı bir ayı. Çok seviyorum ben bunu. O yüzden atmaya hiç kıyamadım. Böyle çok tatlı şimdi. Hanım hanımcık otursun mesela burada. Böyle bu ayıyla oynamayı seviyorum ya. Böyle bu burada böyle otursun. Bu Yağmur'un oyuncağıydı ama sonra Yağmur'da oynamayınca köpeğe kaldı. Köpeği kaldığımız zamanlar bu kaplanı annesi ya da babası falan zannediyordu. Hep bunun yanındaydı. Kuyruğuyla falan oynuyordu. Kuyruğu şu an gözükmüyor. Şöyle bakayım. Sanırım dolabın arkasından doğru sallanıyor. Ee, işte ya köpeğin oynadığı bir oyuncak bu aslında. Böyle fular falan takmışız, şapka falan süslemişiz böyle kaplanı. Yanında da Alfa var. Alfa aslında benim köpeğimin adıydı. Daha doğrusu eski köpeğimin adıydı. Onun anısı adına da işte böyle bir heykel aldım. Adını da Alfa koydum. Kulağı kırılmıştı. Sonra onu yapıştırdım falan, böyle beyaz beyaz kaldı. Bu da böyle tatlı bir oyuncak. Heykel daha doğrusu. Burada da fok balığı var. Bunda gene Yağmur'la annemler şeye gitmişti. Florya Akvaryum'a gitmişlerdi. Yağmur o zaman hepimize oyuncak almış böyle. Bana fok balığı almıştı. Ablama da Nemo'yu almıştı. Japon balığıydı galiba. Onun türü tam hatırlamıyorum da. Burada da köpüğün tırmalama tahtası var. İlk geldiği günden beri bunu kullanıyor. O yüzden bayağı yıprandı. Tabii bunun yıpranmasında Luna'nın da bayağı bir etkisi var. Kendisi sinsi bir şekilde bunu kemirdiği için ipi falan hep söküldü. Teşekkürler Luna. Size odamın en sevdiğim köşesi, köşesin. Bu şeyli seyli falan bu akşam böyle bir şeyim var. Bir konuşamıyorum. Şeyler seyler bir yan yana gelemiyor. Odamın en sevdiğim köşesini göstermek istiyorum size. Şurada yatağım var. Arkamda televizyonum var. Ama buradan televizyonu seyretmek zor oluyor. Yani rahat edemiyorum. Hani dik oturuyorum olmuyor. İşte yan oturuyorum olmuyor. Bir türlü olmuyor. Yani televizyonu istediğim gibi net göremiyorum. O yüzden ben de şöyle hemen göstereyim. Bu pembe koltuğu aldım. Hatta önüne de bir tane sehpa koydum. Tam böyle oturma odası konsepti yaptım burayı. Hatta size şöyle uzaktan da göstereceğim birazdan.
Böyle gayet tatlı, şeker, güzel bir alan oluşturdum kendime. Hem böyle oturma odasındaymışım hissi var. Kendime ait alanımın içinde kendime ait başka bir alanım varmış gibi oldu. Arkamda gördüğünüz Live Your Dreams yazısının olduğu duvarı göstermek istiyorum. Gerçi şu an görüyorsunuz ama daha detaylı göstermek istiyorum. Çünkü oraya baktığım zaman böyle daha çok insanın hayal kurası geliyor. Böyle onları kurdukça gerçekleştirmek için planlar yapıyorum. Hani böyle daha çok moda giriyorum bir şeyleri gerçekleştirmek için. O yüzden o duvarı size de göstermek istiyorum. Belki beni izleyenlere de böylelikle bir şevk vermiş olurum. Hani hayallerini kurması açısından onları gerçekleştirmek için belki bir adım atmasına vesile olabilirim belki. O yüzden size orayı göstermek istiyorum. Işıklar taktım, doladım etrafına. Böyle fotoğraflar falan astım. Burada köpük var. Burada ailecek olduğumuz bir fotoğraf. Burada ben ama bu çok saçma bir fotoğraf. Çok bakmaya gerek yok. Burada gene ben ama tam çıkmamışım. Böyle güzel duruyor. Buraya baktıkça insanın böyle içi açılıyor. Daha çok hayal kurmak istiyor. Güzel bir duvar burası ya. Ben burayı çok seviyorum. Son olarak makyaj maşası, ma- makyaj maşası, evet makyaj maşasının oraya geldim. Makyaj masasının oradayım. Şimdi göstereceğim. İşte saç bakım ürünlerim olsun, cilt bakım ürünlerim olsun, işte takılarım olsun, köpüğün birkaç tane göz damlası var, malt var falan. Onları göstereceğim. Aslında burada çok fazla anlatacağım bir şey yok. Şöyle gösterebilirim. Şu arkada Kapadokya gezisinden kalma anı hatıra bir şey var. Ya öyle çekmişlerdi. Ben de madem çektin alayım o zaman dedim, aldım. Hani sen de duracağına ben de dursun <laughs> hesabı. Burada Pantene işte saç bakım ürünleri var. Urban Care, L'Oreal, gene L'Oreal falan. Burada bir tane kumbara var. Para biriktirmeyi seviyorum o yüzden. Burada köpüğün ürünleri var. İşte göz damlası, göz losyonu, maltı falan. Burada benim cilt bakım ürünlerim var. Şurada takılarım var. Bu duvar nasıl böyle olmuş bilmiyorum. Burada takılarımın olduğu bir başka kutu var. Bu da bayağı eskidir, hediye gelmişti bu da. İşte burada böyle çekmecelerim falan var. Bunlar çok önemli değil. Aslında videoyu kapatmadan önce size göstermek istediğim son bir yer daha var. Burası odanın dışında ama bir o kadar da odanın içinde oldu. Çünkü burayı o kadar çok kullanıyorum ki yani odanın bir parçası oldu diyebilirim. Böyle kısa bir göstereceğim. Çünkü aslında ev turunda göstermem gereken bir yer var. Bu arada ev turu videosunu istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Burayı da ev turunda daha geniş çaplı bir şekilde gösterebilirim tabii ki. Şimdi böyle kısaca göstereceğim. Hadi başlayalım. Mutfağın en sevdiğim köşesi burası. Burada böyle bitmiş şarap şişelerini böyle diziyoruz. Görsel olarak çok güzel gözüküyor.
Arkada Luna'nın bezi var. Şu dönem regli olduğu için kullanıyoruz. Evin içinde gezerken takıyoruz aslında. Bu tabloyla şu tabloyu zaten, yani bunu biliyorsunuz da bunu daha önce göstermedim sanırım. Bu iki tabloyu biz karantina döneminde yaptık. Çok sıkılmıştık yani ne yapacağımızı bilemedik. İlk karantinamızdı sonuçta. Nasıl değerlendirsek, evde ne yapsak, ne etsek diyorduk ve bu iki tabloyu yaptık. Burada bir tane semaverimiz var. Böyle burada çay demliyoruz bazen. Üst kat, bazen aşağıya hiç inmediğimiz zamanlar oluyor. O zaman da burada kendimize çay demliyoruz böyle. Odalarımızda takılıyoruz. Bazen geliyor benim odama. Beraber televizyon falan izliyoruz. Burada böyle tatlı kupalarımız var. Hatta şunu şöyle göstereyim. Ters çevirdiğiniz zaman kulübeye dönüyor. Mantardan eve dönüyor. Çok tatlı bir kupa aslında. Çok güzel, çok seviyorum. Bunlar da çayı kahve içmek de çok zevkli oluyor. Aynısının sarısı var, daha büyüğü var. Şurada kardan adamlı var aslında. Onu da size göstermek istiyorum. Ama bunun tepesi kayboldu galiba. Buna baksanıza çok tatlı değil mi? Şöyle asayım. Flamingolu bardaklarımız var. Kadehlerimiz, <laughs> kupalarımız gene. İyilik maması, bunu Getir'de veriyorlardı. Yanlış hatırlamıyorsam bir kampanya vardı işte. Belli bir fiyat üzeri alışveriş yaptığınız zaman beş liraya da on liraya kampanyası vardı, alabiliyordunuz. O dönem biz bunu çok fazla alıyorduk. Bu da elimizde en son kalan sokaktaki dostlara diye. İşte her sokağa çıktığımızda sokaktaki çocuklara veriyorduk böyle. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Odamı beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Videoya da like atabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.